Selamünaleyküm Mikel Efendi.
Ve aleykümselam more, buyurasınız.
Kadı Yunus Efendi, Tabip Mikel Efendi.
Haberimiz var bir more. Görmüşüzdür Kadı Efendi. Şöyle oturun.
Ayağım su toplamış.
Bakalım, bir bakalım. Yürümeye pek alışkın değiliz belli ki.
Alışkınım, alışkınım da ömrüm Karatay Medresesi'nin avlusunu adımlayarak geçti.
Oh! Oh! Kira, reçineli merhemi ver bakayım kızım. Tamamdır. Bunu günde 2 defa yaranın üzerine tatbik edeceksiniz. Kuru bir bezle de üzerini saracaksınız. Zinhar su görmeyecek, ter dahi.
Derinin altına sirayet etmiş midir yara?
Biz hekimiz Kadı Efendi. Sadece dışını görebiliriz. Hem dışını hem içini görmek ancak Şeyh Tapduk Emre'ye mahsustur.